Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bir efsane bir videoya da karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni sezon geldi. Ve yeni sezon gelmesiyle yeni ay yılı da geldi. Yeni ay yılının gelmesiyle de buradan bir tane arkadaşlar ücretsiz kutu geldi gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle birlikte bu ücretsiz kutu açacağız. Ve içinden umarım bir karakter çıkar. Eğer karakter çıkarsa bayağı güzel olur. O zaman arkadaşlar ben buradan açmaya başlıyorum. İlk açıyoruz. Hadi hadi aç. Tım. Abi 5'te yazmaz ya. Gerçekten 5'te yazmaz ya. Neyse arkadaşlar buradan da video de bu hatamıza. Buradan da bu tutuları açalım. Tam bundan bir şey sıtmadı. Jeton tahtlarızı sıttı ve düş buranları. Buradan da bir şey sıtmıyor. Buradan bir şey sıtmadı. Evet. Açıyoruz arkadaşlar ve buradan bir şey yine sıtmıyor. Altınımızı aldık. Buradan büyük tutumuzu açtık. Buradan mega tutu ve abi yine 5 yazdı <laughs> diyeceğim. Niye 5 yazıp duruyor bu ya? Neyse bunu açıyoruz. Hayır bugün tarihte sıtmayacak. Burada elmasımızı aldık. Buradan büyük tutumuzu açtık. Bir şey sıtmıyor. Buradan savaş tutusundan bir şey sıtmıyor. Tamam. Büyük tutudan yine bir şey sıtmadı. Tamam. Bu düşüp oranını almayacağım şimdi. Belki güzel bir tarihte çıkar, ona vereyim. Bundan da bir şey sıtmıyor ve buradan savaş tutusunu açtık. Tamam. Bunu da aldık. Buradan da bir şey sıtmadı tabii ki de. O zaman bu dükkandan ücretsiz tutumuzu da alalım. Bir şey sıtmadı ve şimdi sıra çöp arıyordu arkadaşlar. Buradan bir büyük tutumuzu aldık. Bu savaş planını kime versem? Bayını Hüyedit Edgar'a verdim. Çünkü bayını maçladık. Ama da 6 yaz. Abi niye 5 yazıp duruyor? Diyeceğim ya. Neyse buradan altınımızı aldık.
Buradan da düş buranımızı 8 bite verelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Buradan da mega kutumuzu aradık. Ne olur bir şey sıçsın. Ne olur ya. Artı yazdı. Bakayım ne çıkacak. Evet. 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 Hadi efsanevi. Hadi. Hadi. Jeti sıktı. Süper enderimizi bitirdik arkadaşlar sonunda. Bunu da böyle. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar jeti sıktı. Arkadaşlar buradan jetimizi alalım. Bir maç yapalım jetimize. Arkadaşlar aslında ben hesabımı maxlarım. Çünkü baya bir şey var. Yani maxlanacak durumda. Ama maxlamak istemiyorum. Çünkü hesabı maxlarsam hep yıldız gücü ya da aksesuar çıkacak. O yüzden maxlamak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada ben Jet'i baya bir seviyorum. Benim en çok sevdiğim süper ender Jet'i. Onu öldürdüm de öldürmeyeceğim. Bu yükleri toplayayım. Sonra herkesi taşıyayım. Sırada aldım. Aldım bunu. 8 bit neye? Alo 8 bit. Gel bakayım sen buraya. Bam ve bam. Bitti. O iki jeti yan yana. Lan hayır hayır hayır. Tamam. <laughs> Ben jeti baya bir seviyorum. Alırım bunu. Abi sen short oldun. Sen bir itiye. 13 yükçü oldum arkadaşlar. Bununla da 14 yükçü oldum. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Var nerede bunlar? Değil oğlum. <laughs> Keseceğim zaten, tutamazsınız benden. Hah. Sinirlenme yeis. Sinirlenme tamam. Sakin ol. Gel bakayım sen buraya. Bu bir. Bu da iki. Öbür yeis nerede? Öbür yeis nerede bakayım? Ya nerede bu? Burası demiş. Ha. O iki jeti çağırdı ha. Yeis. Gel bakayım sen. Bam. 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 Bu çok basit be. <laughs> Abi niye uğraşıyor ya anlamadım. Bu da arkadaşlar. Ben Jet'i bayağı bir seviyorum. Jet'i güzel karakter. Hatta ben Jet'iye bir maç daha yapayım. Çünkü video çok kısa oldu. Kısa olmasını istemiyorum.
Lan. <laughs> Al bunu, al bunu, al bunu. Hadi bir vuruş daha. Tamamdır. Rosa, sakin ol yeis der. Bu bir, bu iki, bu üç. Bir tane daha yedişem tamam. Bu dört. Bitti. Şimdi hepsini keseceğim arkadaşlar. İlk bunları alayım da ben. Süper. Der. Bir ultim turandım. İstesem onu böyle de keserdim de. Canım ulti turanmak istedi. Dynamite. Sakin ol yeis. Tamam. Anladık. Sinirsin, güçlüsün, yatıştırsın, karizmasın. Ama gerek yok ya. Gel bakayım sen şöyle. Sen kime atıyorsun oğlum bombanı he? Al bir tane daha. Tamamdır. Lan beni patlattı. Canım 11. <laughs> Canım 11 demişim, bütün 11. <laughs> İstesem öldürürüm de daha da desiyorum. Sinirlenme reis, tamam. <laughs> Devam ettim sen buraya. Bam, bam ve bam. Budur. Eğer daha da zaten ölseydim arkadaşlar vicdan azabı çekerdim. <laughs> Neyse. Adı bunları. Süper. Evet arkadaşlar. Maalesef bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar, kutu açılımının devam etmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Brawl Stars'a dükkandan ücretsiz mega kutu geldi. Bayağı iyiydi. Dün de buradan ücretsiz rozet gelmişti. Yani bayağı iyi. Ve arkadaşlar buradan size göstereyim. Burada uzak boyası bu kostümü de geldi. Ben bunu alırdım ama ben buraya oynamadığım için boşuna gider bu kostüm. Ve yarın da arkadaşlar, nerede bu? Gördüğünüz gibi sırt yolu yeru gelecek. Yeru kostümü, onu da alabilirim. O zaman arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Elinizde kalın. Sağlıklı kalın. Bizimle kalın. Bay bay.